Herkese merhabalar. Bugün Batıçim, Batı Anadolu Çimento hisse senedinin teknik analizine bakıyoruz. BIST yüzde yer alıyor. Yıldız Pazar'da işlem görüyor. yüzde on dokuz nokta on dörtlük de ihracat oranı var. Hisse senedinin analizine başlamadan önce takasını açtım sizlere. Çünkü genelde yatırımcılarımızın, bizlerin yanlış takas bakmak gibi bir olasılığı oluyor. Bundan bahsetmek istiyorum biraz size. Şimdi arkadaşlar, hisse senedinin detay kartında fiili dolaşım adet oranı diye bir oran var. Bu fiili dolaşım adet oranı borsada işlem gören lotların sayısını gösterir. Borsada işlem gören lotların sayısı iki milyar beş yüz seksen iki milyon dokuz yüz yirmi iki bin sıfır sıfır sekiz. Diğer tarafta takasta da takasta lotların tamamını görürüz. Yani borsada işlem gören lotları da görürüz. Borsada işlem görmeyen lotları da görürüz. Takas bize bunun toplam totalini verir. Buradaki toplam lot sayısına baktığımız zaman da üç milyar dört yüz yirmi altı milyon üç yüz iki bin üç yüz otuz altı rakamını görüyorsunuz. Biz e, borsada işlem gören lot sayısıyla borsada işlem görmeyen lot sayısının arasındaki rasyonel farkı bulmak için büyük olandan küçük olan rakamı çıkartıyoruz. Ve ortada şurada görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta hesap makinesinde sekiz yüz kırk üç milyon üç yüz seksen bin üç yüz yirmi sekiz adet lotun borsada işlem görmediğini bu rasyo ile yapmış olduğumuz teknik ile buluyoruz. Peki buradan ne çıkarmamız gerekiyor? Sol tarafta takas kartına baktığımız zaman buradaki rakamın sekiz yüz kırk üç milyonu, yani hesap makinesinde yazılı olan sekiz yüz kırk üç milyon sekiz yüz kırk üç milyon üç yüz seksen bin üç yüz yirmi sekiz adedi borsada işlem görmeyen lot sayısı. Yani e, kısacası patronun elinde olan lot sayısı ve patron bunları fiili dolaşıma açmamış, daha doğrusu satış yapmamış. Hani bir tabir vardır ya, patron satış yaptı vesaire falan gibi, çok duymuşsunuzdur bunu. Patronun elinde lot varsa satar. Yani patronun elinde sekiz yüz kırk üç milyon lot varmış. Kısacası buradan bunu çıkartabiliriz. Takasımıza baktıktan sonra hisse senedinin teknik analiz kısmına hazırsanız geçiyoruz. Ekranda teknik seviyelerimiz açık. Ee, düşüşün bittiğini varsayaraktan bir tane Fibonacci çektim arkadaşlar. Bu Fibonacci konusu önemli. Çünkü çekmiş olduğunuz Fibonacci'lerde hisse senetlerinin veya emtianın, artık elinizdeki grafik neyse, destek ve direnç noktalarını görürsünüz. Destek ve direnç noktalarını görebilmeniz için de Fibonacci sizin için en iyi araç. Bunu unutmayalım. Yalnız Fibonacci e, çekerken ince bir nokta var. Bundan öncelikle bahsetmek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar Fibonacci'ler iki türlü çekiliyor. Bir tanesi yükseliş bitince, diğeri de düşüş trendi bitince. Yani iki tane Fibonacci çeşidi var ve bunları çekerken de dikkat etmemiz gereken nokta şu. Mesela en basit örneği şurada bir tane Fibonacci çekmek istiyorum ben. Şurada yükselişin başladığı yerden şuraya kadar çekiyorum. Buradan buraya çekmiş olduğum Fibonacci yükseliş bittikten sonra. Yani bakın burada yükseliş bitmiş. Yine soldan sağa çekiyoruz. Yine bir değişiklik yok. Şu tepede yükselişin bittiğini görüyorum. Aşağı doğru artık düşüş başlamış. Yükseliş bittikten sonra çekilen Fibonacci bu arkadaşlar. Bunu lütfen teknik bilgi olarak not alın. Bu önemli bir bilgi. Dediğim gibi arkadaşlar bu yükseliş bittikten sonra çektiğimiz Fibonacci. Diğer tarafta da yükseliş trendi bitti, düşüşe geçti. Artık düşüş trendinin bittiğini ve geri dönüşünü de varsaydığımız zaman çekmiş olduğumuz Fibonacci. Yani ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz Fibonacci de tamam artık burada düşüş trendi bitti, yükseliş başlıyor diye bildiğimiz için bu Fibonacci'yi çekiyoruz. Ekranımızın sağ tarafında kısada çekmiş olduğumuz Fibonacci destek ve direnç seviyelerine bakacağız. Ondan önce hisse senedi negatif durumda mı, pozitif durumda mı onu da değerlendirebilmemiz için iki yüz günlük hareketli ortalamamıza bakacağız arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalamalar teknik analizde önemli bir yerde. Ee, neden önemli bir yerde? Öncelikle ondan bahsedeyim size. Ee, teknik olarak bir hisse senedi iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında fiyatlanıyorsa negatiftir. Teknik olarak bir hisse senedi iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde fiyatlanıyorsa pozitiftir. Bunu not alabilirsiniz. Teknik bir bilgidir. Bütün teknikçiler bunu kullanır. iki yüz günlük hareketli ortalama bizim, e, takip etmiş olduğumuz hisse senediyle ilgili bize net bilgiler verir aslına bakarsanız ve iki yüz günlük hareketli ortalamayı orta uzun vade hisse senedi taşıyan arkadaşlarımız takip ederler genellikle. Şimdi burada baktığımız zaman şurada görmüş olduğumuz pembe trend çizgisi iki yüz günlük hareketli ortalama. Bu hisse senedinin iki yüz günlük hareketli ortalaması beş nokta birden geçiyor. Yani bu şudur arkadaşlar. Bu hisse senedinin beş nokta bir üzerine çıkması gerekiyor ki pozitif olarak biz bunu değerlendirebilelim. Çekmiş olduğumuz Fibonacci destek ve dirençlerinde biz her ne kadar da buradan döndüğünü varsaysak da şurada görmüş olduğunuz bir tane küçük kısa yükselen trend çizgisi de var aynı zamanda.
Bunun bozulmamasını isteriz. Yükselişin devam etmesini isteriz. Neden yükselişin devam etmesini isteriz? Çünkü yukarıda iki yüz günlük hareketli ortalama var. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapatması önemli. Teknik seviyelerimizi ekranda görüyorsunuz. Yani aslına bakarsanız hisse senedi dip e, diyebileceğimiz seviyelere gelmiş. Dip derken dip aramıyoruz. Ama yani daha aşağısı da olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Onlardan bahsedeyim ben size. Kafa karışmaması için şuradaki Fibonacci destek ve dirençlerini siliyorum öncelikle. Çıplak gözle görebilmeniz için hangi seviyelere dikkat etmemiz gerektiğini kısaca size şöyle göstereceğim. Arkadaşlar bu hisse senedinde ilk dikkat etmemiz gereken nokta dört lira. Bakın dört lira. Bu hisse senedinin ana desteği dört lira arkadaşlar. Buranın kırılmaması gerekiyor. dört liranın altında kapanış yapmaması gerekiyor. Aslına bakarsanız şu anda da bir destekte ama alt desteğimiz dört lira. dört liranın altında da bir desteğimiz daha var. O da üç yetmiş civarı. üç yetmişin altında kapanışlar görürsek zaten açıkçası biraz üzmeye başlarlar diyebilirim. Çünkü ondan sonraki çıplak gözle baktığımız destekte iki doksan yedi, iki doksan sekiz oralara falan geliyor. Ee, hisse senedinde e, aşağılarda dikkat etmemiz gereken destek noktalar burası. Yukarıda da dikkat etmemiz gereken direnç noktası da beş lira. beş liranın üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak hisse senedinde pozitif duruma doğru gidiyor diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.